Gerek yok diye aramamızı biz köprü üstünde geçmemiz lazım genelde.
Telefon sesi de alalım abi.
Biz zaten şurası var derin olarak.
Hani gidebilecekleri noktalara kadar ilerleyecekler onlar ileriye. Ancak he, drone da yukarıdan tarama yapıyor zaten.
Drone da yakalar o. Drone.
Drone da yakalar öyle durumda. Ancak şu köprünün üst tarafı ilerisi karşı taraf, taraf var mı?
Evet. Şurası kesin bak. Şurası abi şura. Şura, şura, şura.
Bu iskelelerin olduğu yer değil mi burası?
Oraya biz botla gidebiliriz abi.
Evet. He?
İskelelerin giriş çıkış yapmışlar onlar cumartesi günü.
O zaman tekrardan şu Şu
Şu bölgeler yani şu bentin, he,
Bentin orası.
bentin orası.
şu bölgeler.
Bentin orası. Ben. Bir tane de iş gözlüğü verseniz orada.
Kolay gelsin. Bu yüzden e, Save ve OBAK ekipler sahaya istikametinde kıyı taraması yaparak gidebilecekleri ya da yani su seviyesi diz altının altında yere kadar elleri.
Hocam ben